Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hem biber salçası hem de domates salçası yapacağız. Şu halıları da dün yıkamıştım. Bizim aşağı bahçenin halıları biraz tozlanmış. Şimdi bunları yıkayacağız. Ablam da gelecek, yardım edecek bana. Şurada da var domatesimiz. Domatesin birazını sos yapmayı düşünüyoruz. Geriye kalanı da salça yapacağız. Biz genelde salçalarımızı kaynatarak yapıyoruz. Çünkü az tuzla yememiz gerekiyor. Hatta hiç tuz atmamamız gerekiyor. Küçük şeffaf kaplara koyuyoruz ve dondurucuya atıyoruz. Şimdi sabah bayağı erken şu an. O yüzden bunları yıkamaya başlayacağız. Şimdi ablamın gelmesini bekliyorum. Ablam karşı evde oturuyor. Şuradan hortumumuzu falan getirelim biz. Buraya yerimizi hazırlayalım. Biberlerden temizlemeye başlayalım ki hem suyunu sızsın. Babam aşağı bahçeye gitti. Gelecek ve burada çektiriyoruz biz. Domates çekme makineleri var. Orada çektiriyoruz ve kaynatıyoruz. Çok pratik ve rahat oluyor. Babam çektirmeye götüreceği için bizim hemen temizlememiz lazım, yıkamamız lazım ve suyunu sızması lazım. Hadi gelin şimdi salça yapımına başlayalım.
Günaydın.
Günaydın. Arkadaşlar ablam da gelmiş bulunuyor.
O zaman arkadaşlara da günaydın.
Evet.
Ayakkabıyı da giyeyim. Islanmasın her an diye ayakkabı giyeceğim ya.
İyi yapmışsın.
Serin serin. Çok güzelmiş bugün. Çok serin değil.
He?
Çok serin değil bugün hava iyi.
Evet, hava çok güzel bugün. Biz de bunları yapmaya başlayacağız.
Var mı? Oturacak
Bu. Evet. Biberlerin olgunlaşması.
Şeyini çıkaracağız bir de.
Biberlerin olgunlaşmasını beklerken bazıları haliyle çürüyor.
Ben de kalın kalın giyindim bugün soğuktur diye. Suyla uğraşacağız diye.
Evet. Biberlerin içindeki tohumların hepsini alıyoruz biz. Düşünsene bir de çekmiyormuş. <laughs> Geçen öyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Bugün kontrol ettim de.
Yere mi atalım yoksa bir şey?
Hem bunu da yıkamış olurum. İyi mi? İyi. Az mı aslında? Güzel. Az akarsa iyi olur aslında. Arkadaşlar biberleri ve domatesleri yıkadık.
Yarım saat önce geldim.
Hı, tamam ya baba. Bakın buraya da koyduk. Domatesleri yıkadık iyice. Birazcık ezilenler olmuş haliyle. Şimdi normalde götürüp çektiriyorduk. Böyle arabası, makinası getiriyormuş. Arabayla getiriyormuş makinayı. Çeken kişi. O yüzden buraya gelecekler. Burada çekecekler. Böylelikle çekilme anını da ufaktan ufaktan videoya alacağım. Evet. Şimdi çekecek kişinin gelmesini bekliyoruz.
Alır değil mi bu ya?
Alır alır.
Evet, şu an biberler çekiliyor. Biberlerle domateslerin çekildiği makine farklı. Bunlar domatesler. Şimdi de biberler çekiliyor. Domatesten şu kadar bir çekim de var. Şurayı da artık çarşamba günü sos yapacağız. Sosluk olarak çektireceğiz bunu. Onu da artık götürüp çektiririz yerlerine. Evet, şimdi kaynatmaya başlayabiliriz. Tabii bunları önce çuvallayacağız ve süzdüreceğiz suyunu. Daha sonra kaynatmaya başlayacağız.
Yoksa hiç kim şey beklemez kahvaltıyı. Sen çay koy gelelim. Sen çay koy gel o zaman hadi.
Yok, dur, yok.
Ben hepsinden alayım diye ne adara?
Ha, hepsini parça parça alacak mı?
Ondan sonra üstüne dökeceksin.
Çuval yok da şey, sinek falan da olmasın, hemen süssün diye. Annem içir dedi hemen.
Eski yoksa sıcak ya.
Yardım etmek istiyorum. Bir 15 dakika daha yardım edebilirim.
Olabilir aslında, ben gidip çay koyacağım da. O arada hani ben çay koyup gelmeye 5 dakika.
Ben çay
Tamam. Ben tutayım mı? Dur elimi bir yıkayayım.
Şey, telefonumu şey yapmayın. Şurada çekim yapıyor.
Siz torbalarsanız ben koy gelirim çayı.
Tamam, olur.
Tut şunu. Sen telefonuna
Gel sen tut. Ben şey yapayım.
Torbalayayım ben hemen.
Annem çay koyuyor.
Bence de.
Daha mantıklı olur. Şunu da yarısını versen.
İyi maşallah. Olsun, varsın olsun.
Şöyle bağlayacağım. Şimdi buraya iplik koymuş.
Bu kadar.
Ana. İyi bu sene kolay oldu be.
Evet evet.
Vallahi.
Ne kadar alıyor baba çektirmeye?
Şöyle şey kıvırsana.
Çektirmeye ne kadar alıyor?
2 liraymış şey domates. 5 lira biber.
Ha iyi. Biber? Biber 5 lira mı?
Ha biberi 5 liraya çekiyorlar.
İyi.
Tamam.
Niye de?
Ben de alacağım ya biber.
Ha.
De şimdi değil de ay sonuna doğru.
Bırak bakayım.
İçeri çık daha çek de içeri aksın ha. Şu yana bir şey on.
Salçaları koyduğumuz domatesler bu şekilde süzüyor. Bakın burada da şeffaf suyu var. Böylelikle katı hali kalmış oluyor ve kaynatırken bizim için daha kolay oluyor. Şurayı da çekeyim. Buraya ocak kazdık. Şimdi annem de kazanı yıkıyor. Salça kazanımızı. Dışına çamurla katı bulaşık deterjanı sürüyoruz. Böylece kazanımız yanmıyor. Bakın bu şekilde katı bulaşık deterjanını sürüyoruz. Yıkarken hemen çıkıyor değil mi?
Üstüne de toprak atıyor.
Evet, üzerine de toprak yapıştırıyoruz, çamur. İşlerimiz bittikten sonra suyu değdiği an tekrardan eski haline dönüyoruz. Sürtmeye falan gerek kalmıyor fazla.
Sürtüyor.
Sürtüyoruz değil mi biz?
Sürtüyor.
Yine de sürtüyoruz ama
temiz dursun diye.
Temiz oluyor bu şekilde.
Evet. En azından alacak olacak kalmıyor.
Evet.
Islattım ya, ıslattığım için tutmuyor.
Domatesimizi kazanımıza aldık. Tabi dibine yağ ekledik. Artık ocağımızı yakmaya başlayacağız birazdan. Salçamız kaynamaya başlayacak. Arkadaşlar bunlar da bizim salça kepçelerimiz. Bakın şöyle kocaman. Tam böyle kazana göre. Hatta birini koyayım bakın. Böyle bununla karıştırıyoruz. Bununla da karıştırıyoruz aynı zamanda. Bunları annemle babam yaptı. Salça yaparken zorlanıyorduk çünkü karıştırma konusunda. Şu an zorlanmıyoruz. Gayet pratik oldu. Tamam. Salçamız kaynamaya başladı. Burada da biber salçamız var.
Bunlar da buraya koysun.
O daha kaynamadı. Birazdan kaynar o da. Biber salçamız da kaynamaya başladı. Artık çok fazla altına odun atmıyoruz. Böyle sabit kaynayacak. Yoksa dibine tutar, yanarmış. Şöyle biber salçamıza, pardon domates salçamıza da bakalım şöyle bir. Tamam. Salçamız artık olmaya başladı. Bir yarım saat daha kaynarsa herhalde tamamen salça kıvamına gelmiş olacak.
Sıçrıyor çok.
Evet, sıçramaya başladı. Bakın kıpkırmızı oldu maşallah. Çok güzel.
Yerli bozulmuş.
Evet.
Ne o takıntılı şey, kendi malını vermeye.
Salçamız artık oldu. Çok da güzel oldu.
Dolaba koyacağım.
Evet, dondurucuya koyacağız küçük kaplarla ya da poşetlerle. Şimdi ocaktan indireceğiz. Yerine biber salçasını koyacağız.
Nasıl indiriyoruz anne?
Şu arka diye.
Yamuk değil mi?
Evet, şöyle tencerelerimiz var. Şimdi onlara boşaltacağız.
Kapatmıştık ya bunun altını. Bunun altındakini oraya koysaymıştık keşke.
Evet. Olsun.
Bileymişik.
Şimdi bunu boşaltacağız değil mi anne?
Boşaltacağız, evet. Bir de bakır getireceğim. Soğudu mu azıcık daha koyacağız.
Evet, soğuyunca daha da koyulacak. Zaten dondurucuya koyduğumuz için koyulmasa da problem değil.
Evet, yağın içinde kavurarken erimesin.
Evet.
Güzel olur bunun çubuk olan.
Evet, doğru. Salçalarımızı bitirdik arkadaşlar. Dışarıdaki kazandan içeriye getirdik. İçeride böyle yazlık odamız var. Bakın bu biber salçası. Bu da öyle. Çok güzel oldu maşallah. Çok beğendik biz. Şu, şu ve şu da domates salçası. Şimdi biz bunları buzdolabı poşetine koyacağız ve dondurucuya atacağız. Çünkü tuzsuz yaptık. Bayağı da uğraştık arkadaşlar. Neredeyse bütün günümüzü aldı. Hem domates hem biber salçası. Bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.